Evet arkadaşlar. Şimdi kalktık. Daha doğrusu bu arkadaş sözde altıda kalkıyordu. Ben dokuzda kalkacaktım. Ama arkadaşı dokuz buçukta dayakla kaldırdım. <laughs> Yalan mı? Yalan mı? Şimdi teyzeoğulları da kalktı. Onlar da hazırlandı. Lobide buluşacağız. Çantalarımızı arabaya atacağız. Ondan sonra gezmeye gideceğiz. Daha öncesinde bir kahvaltı. Sonra gezeceğiz. Ara ara açacağım, çekeceğim. Nereleri gezdiğimi. Meşhur Kreuzberg'e gideceğiz. Belki Killa abiyi görürüz. Nasıl uyudun Musti? Gece üçte nargile kafeden kalktık geldik. Yatmamız üç buçuk dört oldu. Ben dokuzda kalktım, bende sorun yok. Bu arkadaş altıda kalkıyordu. Baba yiğit ya. <laughs> So. Check out. Şimdi ikisini bekleyeceğiz ama bir kahve içeyim ben. Az sonra görüşürüz. Merhaba. Bizim reziller.
Ja Mann, die Kamera zeigt auf die andere Seite.
Ama bu çekiyor seni.
Aha. Çekme ya.
Sizi tanıyalım, kimsiniz?
Benim adım Ahmet Örnek.
Kim oluyorsunuz siz?
Mustafa Örnek'in kuzeni. <laughs>
Siz kimsiniz?
Benim adım Mehmet.
Siz kim oluyorsunuz? Niye yanımda yürüyorsunuz?
Senin kuzenin.
İyi tamam, öyle olsun. Alexanderplatz'a geçiyoruz. Kahvaltı yaptık az önce. Şöyle zaten burada gözüküyor. Büyük televizyon kulesi. Oradan sonra Brandenburg Tor'a geçeceğiz. Kalabalık cumartesi. Arabayı biraz geride Alexanderplatz'la Brandenburg Tor'un arasında bir yere bıraktık. Bayağı eski yapılar var. Burada geride kaldı.
Aa,
Banana.
Brandenburg Tur Tor'da ne var? Anlat bakalım. Veya şey Alexanderplatz'ta.
Fernsehturm.
Televizyon kulesi. Başka?
D M.
D M varmış alışveriş.
G D.
Ne bu?
Five Guys. Ee, ya başka bir şey yok.
Yiyecek alışveriş yani normal şey. Bundan başka bir şey yok.
Hayır.
Bir bu mu meşhur o zaman burada?
Sanırsam. Ben de ilk defa geliyorum.
Hadi lan. Daha dün buradaydın Mehmet'le.
Ya. Ama biz nargileciyi gezdik.
Adamlar nargile hassas ya.
Mehmet sana adı bu. <laughs>
Yere düşecek lan.
Emir de Afyon sıfır üç. sıfır üç style'a. Depresyon style'a. Das kann ich schon mal
Çocuk öldü. <laughs>
Ich bin das zweite Mal in Berlin und bin immer noch nicht vergangen.
Normalde dönmüyor mu o şey?
Doch içine otur böyle kafam
<laughs>
Nach drei, nach drei
Kafam milyon.
Ya Kemal Sunal'ın Alm şey filmi var ya, gurbetçi filmi.
Gläser Wodka dreht sich das Ganze. Schau, der Mehmet was von dem Hotel abspringen.
Tamam Mehmet sen atlarsın da. Kemal Sunal'ın filmi var ya. Yukarı çıkıyor dönüyor.
Weiß nicht.
Ben dönüyor diye biliyorum.
Soralım bir. Kafa bir milyon yapıyor mu abi?
Lan öyle değil. Gerçekten dönüyor.
Das kann ich weiß es nicht.
Cahil herifler.
Tamam.
<laughs> Ne dedin?
Öyle değil mi?
Dede.
Öyle değil mi?
Dedin.
Barış Native de.
Ich hoffe, <laughs> ich hoffe, der Ding macht mit dem Video Millionen von Geld, dass er uns jeden Monat einmal Minimum eine Suche muss zahlen, zum Video irgendwo loszuziehen.
Berlin güvercini.
Alter, wenn.
Olur mu ver resmi.
Also wenn das Video kein wird, musst du wissen, die YouTube-Kanal sind wir vier. <laughs> Da musst du jedes Wochenende ein Ort zahlen.
O, za- o zaman Enes Batur gibi yaparım. Meşhur olasıya kadar sizinle şey yaparım. Amcasından yaptı ya.
Was?
Amcasına şey yapıyordu. Enes Batur'u biliyorsunuz o da.
Ja, also Video.
Ja.
Amcası vardı M C Yaralı Şişman.
Das ist so, wer das sind so nicht fahren.
Murat Sungurtekin. Hadisine kendi kanalı var.
Aha.
Onun gibi kendi işim görülesiye kadar sizi yanımda tutarım. Ondan sonra sallarım sizi. Bu da bizim in <laughs> Insta şovmeni.
Jetzt ist nicht.
Ben de biraz çekeyim ya.
<laughs>
Er hat die ganze Zeit schon dokumentiert worden.
Ama siz, siz tabii çekmiyorsunuz, dün çektiniz hep.
Biz bizim bu kadar çok resim çekmedik.
Tamam gel. Anlat nereleri gezdin Mehmet?
Nerelere gezdim? Mannheim'ı gezdim.
Başka?
Frankfurt'a gezdim. Ee, Köln'ü gezdim. Amsterdam'ı gezdim. Kopenhagen'ı gezdim. Malmö'yü gezdim. Şimdi geldik Berlin'e.
Nasıl buldun Berlin'i? Umduğun gibi mi?
Hayır.
Ich weiß, dass er wirklich kaputt trägt, aber. Sag Spielcasino, wie sechzehnjährige verdienen leben.
Evet, Almanya'nın meşhur kazinoları.
Das Video fragen.
Hayır, ich muss Rossmann.
Was musst du?
Rossmann.
Aha, ich denke, er muss los.
Ha, bu da kahve alacakmış eve.
<laughs> Ist schon müde
Ich kann auch so. Ich so, heißt, sie sie überhaupt schon mal da? Am da wir waren Eier Schlappe drauf. <laughs>
Hadi Ahmet.
Ich bin jetzt so
Kocaman yazıyor.
Sag mal voll Dank, man gerade drauf Saltos.
Nein, ich habe Angst, dass nachher irgendwie mehr passiert was.
Ja, ich bin sogar gesehen, ich soll reden.
Yorumlarda gelecek olan en çok şeyi söyleyeyim ben size.
Ne gelecek?
Bunlar niye hep Almanca konuşuyor?
Çünkü biz gurbetçiyiz.
Das wird ein Meme.
Nesin nesin?
Gurbetçi.
Also muss ich. Muss ich.
Ja.
Kann ich rausmachen. Ha, wie war's denn?
Was ist los, Mann?
Kahvelerini al gel, tamam mı çocuğum?
Ross diyorum. Ross nicht Susa.
Die Mutter gehört. Aber was ist das Rossmann?
Musti, Musti. Das, das.
Das ist wie der.
Aha, da vorne hat es ja der.
Aber ist nicht so.
Ah, wir gehen ja nicht hin.
Halt, halt. D M gehen wir.
Sag das nicht, das ist nicht YouTube.
Tamam.
Aber gehst du jetzt was oder willst du D M?
Ja, ja, hä? Ja, ich kann schon.
Also ist gut.
Tamam hadi git.
Ja, bleiben da da.
Ja.
Hadi git. Biz de Netto'ya girelim.
Dur, ben de Osman'a gidelim.
Ben de D M'e git.
Ha- haberleşelim.
Tamam bro, hadi görüşürüz.
Also.
İleride yine açarım. Görüşürüz. Evet. Alexanderplatz'tan dönüyoruz. Alışveriş, alışveriş, alışveriş. Benim elim boş. Ben garibanım arkadaşlar. Yardımcı olun. <laughs> Destek olun, takip edin. Bin aboneye ulaşalım. Ben de oradan bir şeyler kazanayım. Ben de alışveriş yapayım, değil mi Ahmet?
Aynen. Kartlarını mı göstersin?
Evet, sokakta yaşayanlar solda çadır kurmuşlar köprünün altına.
Keşke iki gün daha kalsaydım.
Abiye bak.
Ben Türkiye'de bile bu kadar şey alamam.
Gidik.
Olabilir.
Kafa bir milyon.
Ya bilmiyorum, Stuttgart war. Neyse
Bro, Stuttgart bin ich
Ja, der hat auch dreimal und alles.
Ja, ich bin aber beim Marco Polo gewesen, Bro.
Millionär.
Ich habe einen Polo Shorts gehabt.
Güzel olduğu kadar kötü olan yerleri de var.
Ohne Scheiß, hundert Stutz für äh, Short und T-Shirt.
Hani
hundert Stutz.
ülkede gözü gösterilmeyen yerleri var.
Ja.
İnsanlar.
Vor dem Stuttgart Einzige, der die mit der Markenladen und so.
Aha. Nein, ich muss Wüste fahren.
Evet Mehmet, neler aldın?
Ayakkabı aldım. Pantolon aldım, yeni ceket aldım.
Ceket mi, kazak mı?
Yo, çek, kazak da aldım.
Kazak. Kazak nerede üretilmiş Mehmet?
Türkiye!
<laughs> Ahmet niye senden aynı kazağı aldı? Bunu söyleyebilir misin?
Hadi ben sponsorluk
Bilmiyorum, çok kıskanıyor.
Çok mu kıskan?
almam ben.
Mehmet sana çok kıskanıyor beni dedi. Ne demek istiyorsun?
Evet. Mehmet gibi bir gün benim param olsun vallahi billahi satın alacağım çocuğu.
O kadar çok kıskanıyor yani. <laughs> Sen ne demek sen Kadir'e ceket alacağım diye gittin Gassiya sıraya girdin.
Bir tek Kadirler kendime de aldım.
Tamam ama bizi niye kandırdın?
İşte.
Ama sana ne kadar para ödettiler Musti şimdi?
Bayağı ödettiler. Şimdi söylemeyeyim, ayıp olur.
Ayıp mı olur? <laughs> Sıra beklememek için hepsini Musti'ye verdiler. Musti dedi parayı vereceğiz dediler. Verecek misiniz Mustafa'nın parasını?
Ben hediye olduğunu sandım.
Mecbur vereceksin.
Hediye sanmış. <laughs> Sen vereceksin parasını Musti'nin?
<coughs> İnşallah yirmi beşinde maaş gelsin. <coughs> A L P hat keinen Lohn gegen Bruder.
Moruk bu vlog çok kötü olacak, sana söyleyeyim.
Niye kötü olacak?
İnsanlar bizi...
Sizi, beni tanıyorlar.
Sen öyle değilsin.
Ben öyleyim. Sen arada bunları dövüyorum ondan öyle diyor. <laughs>
Kendim bir şeyler sanıyorum ha.
<laughs>
Heute auf der Autobahn ansteht, wenn er aussteigt zum Rauchen, einfach wegfahren.
Ey, schau mal, was gut passiert.
Tıraşı nasıl olmuş? Evet, şimdi arabaya dönüyoruz. Oradan da
Brandenburger Tor.
Brandenburger Tor.
Lauf mal geradeaus. Sen guck.
Kafama uçuyordu ya.
Also von da nach dem Brandenburger Tor.
Evet, arabaya gideceğiz.
Nachher Kreuzberg.
Ellerindekilerini bırakacaklar.
Nachher Gemälde, Gemälde kaufen.
Oradan sonra Kreuzberg'e.
So.
Amca sokakta yaşıyor belli. Ama ekmeğine kuşlarla bölüşüyor. Rüzgar var. Rüzgar ne kadar belli oluyor bilmiyorum kamerada. Kesimde göreceğim.
Amerika.
Evet, Brandenburger Tor'a geldik. Bu şeydi değil mi? O duvarın kapısı mıydı? Berlin duvar. Bilmiyorum. Berlin'e ikinci...
Ama bu, Bushido burada konser verdi.
Ha, Bushido konser vermiş. Türkiye'dekileri Bushido'yu tanıyor.
Jeder kennt mich schon.
Yağmur da başladı, o yüzden biraz çabuk yapacağız.
Yok Amerika.
Şöyle.
Zahnpolizist.
Fransa Büyükelçiliği, İngiltere var, Rusya var.
Aber
Amerika karşıda. Orası ne? Okul. Ama bayağı kalabalık ha. Bu arabadan bu tarafa geldiğimiz yol öbür tarafa gidişten daha kalabalıktı.
ja, ben ben de löschen.
Yeah. Bunun pili zaten bitmek üzere. Kreuzberg'e giderken hep pilleri değiştir. Arabadaki yedek pilleri takarım. Bunları şarj ederim. Power bank'im var ya be. Adamlar tatile geliyor. Arabayla şehir şehir geziyorlar. Power bank yok. Güzel olan şey toplu taşımada bu martı tipi iki üç firma var. Bisikletleri var. Uber var. Bolt var. Taksi gibi. Aşırı bir kalabalık var. Instagramcı iş başında. Hem pil bitmeden hem şey yapmadan zaten bir şeyler yaptım, çektim. Bunu bölüm bir olarak koyacağım. Takip etmeyi, paylaşmayı, görüşlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Diyerek bu bölümden ayrılıyorum. Bir dahaki bölümde Kreuzberg City'ye geçtiğimizde oradan devam edeceğiz. O zamana kadar görüşmek dileğiyle.
Evet. Berlin Vlog'un ikincisine. Orayı kapattıktan sonra yağmur başladı. Şimdi Kreuzberg'e geldik. Bizimkiler önde, bana bir şemsiye verdiler. Aldım daha doğrusu. Kreuzberg City'nin o meşhur yerinde burada öndeyiz. İstanbul Market. Karşıda minare gözüküyor. Antep Grill, Orientek. Küçük İstanbul'a geldik. Rüzgar var. Rüzgardan ses nasıl bilmiyorum.
Ja,
War einfach hier oder nicht? Äh,
Berlin'de Türklerin yoğun yaşadığı yer.
Das war der dran, aber das ist ja nicht dort gewesen.
jeder hat immer verrückt.
Ja, dort ist es gewesen. Sogar der, der eben, äh, der Straße hat er ja so Melodie
Evet, olay var. Geldik de arkasında olay. Evet. Sokakta yaşayanların iblislerin önündeki çıkardığı sorunlar. Çocuğun biri gitti. Shop'tan, kiosk'tan job aldı geldi.
Polis buraya mı geliyor? Başka bir şey mi? Evet, buraya geliyor. Balıkçı. Kılıçoğlu baklava. Yok.
Ja, biraz da
Ama polis geldi lan iki şeye.
Ja, die sind sowieso immer beim Eingang und beim Schluss am Warten, ob Stress macht.
Sokakta yaşayan madde bağımlıları ama gerçekten belli bir süre sonra çekilmiyorlar.
Ja,
Kuyumcu Maganda burada da var.
bis jetzt nicht, dann muss es ja.
Siz de yapıyor musunuz efendim böyle şeyler?
Was?
Drift çekiyor musunuz?
Abicim direkt değil de arabanın lastiği patlak.
Lastiği mi patlak?
Ya.
Nasıl gördünüz onu?
Araba yere gidiyordu.
Ha, bu lastik patlak mı demek oluyor?
Aynen.
Patinaja kaçmış olamaz mı?
Sorry, ben profesyonel değilim.
Amatör olarak o zaman cevap vermeyin bir daha.
O zaman sormayın siz de.
Ben sorurum efendim, bu benim işim.
Ey, da gibt's Silayolu.
Tamam.
Ja, da eigentlich was?
Die haben was?
Die da
Ist close mal.
Çikolatalı meyve.
Ja, was soll ich sagen?
Da weiß ich, was rausgenommen.
Den hab ich schon.
Büyüklüğü nasıl? Şimdi ondan doyurmayalım kendimizi, onun için.
So.
Ja, das ist ja nicht.
Bence iki tane alın, iki iki bölüşelim yani.
Ja, wir müssen ja probieren.
Maksat denemek değil mi? O zaman buradaki tatlıdan sonra devam ederiz. Evet, Wonderwaffle'da meyveli bowl gibi bir şey yedik, bir şeyler içtik.
Ohne Witz?
Şimdi zaten devamında bir tane park geliyor.
Ah ja.
Ee, ırkçılığa karşı yapılmış olan bir park. Oraya kadar gitmiyoruz, yağmur da yağdığı için. Yolun karşısından şöyle bir geri arabaya doğru gideceğiz. Ondan sonra nargile içmeye gidiyorsunuz mu yine?
Hä?
Nargile içilecek mi?
Haben wir nur einmal fünfzehn Euro für Karte drin?
Ich stand mir nicht
Nargile içmeye, oradan da ufak tefek bir şeyler alacağız önce. Geri dönüş yolculuğu için. Nargile, yemek. Geri dönüş, şöyle gidelim.
Fast als nächstes so eine Sache.
Chevrolet Offroad. Arabayı çektim tamam ya. Zabıta.
Da, da und der Laden wieder da.
Okay.
Also er ist nicht schlecht.
Ocakbaşı.
Jens abi burada ne kokuyor?
Kamera açık, kamera açık.
Yeah, it's not really Israel.
İnsanlar döner için sıra bekliyor. Çoğu yerde lağım kokusu var. Sadece burada <laughs> değil. Berlin'in yani üç dört yerinde gerçekten aşırı şekilde lağım kokusu var. Gaziantep baklavacısı.
Was?
Er will, er will Baklava kaufen.
Er will Baklava.
Oh, ich muss noch Simit kaufen. Ich habe nachher Türk Bakalina.
Valla bulu ya.
Wann willst du kaufen noch schnell?
Ja, wenn mit heimnehmen willst.
Nein, nein, schon gut.
Bist du sicher?
Sonra aldırmadılar. Şey deme bak. Kamerada kaydı var. İstiyor mu istemiyor mu?
Kannst bitte?
İstemiyorsun değil mi?
Nein, istemiyorum.
Tamam.
Çünkü güzel gözükmüyordu. İğrenç gözüküyordu.
Niye ne? Niz, adamlar o kadar kötüleme şimdi.
Bak ya.
Da, tadına bakmadan görüntüsünde de öyle ağam şam kötülük bir şey yoktu.
Sen, sen şeyi anlatsana. Kreuzberg böyle, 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 böyle.
Mustafa geldi Kreuzberg'i kötüledi.
Yalan söyleyeceğim. Böyle devam edersem öleceğim ama.
Kreuzberg'den Zürih'e gelirseniz Mustafa'yı bulun. Mustafa bu.
Selamun aleyküm.
Bulun.
Derken güzel.
Birisini gösterirken kuzen diye mi göstersin, Mustafa kim diye dediler mi, bu mu dersin? Bu dersin. Evet, Mehmet de simit var mı diye baktı dönerciye ama simit yok. Olay yatışmış. Yerde kalan sadece cam parçaları. thirty-six boys.
Vay.
Hey, ich schwör, der Dennis ist für den gelaufen, er hat wieder die Baustelle helfen.
Ja.
Nachher ist der Regenschirm hängen geblieben. Hey, ich schwör, das auf dem Video siehst, was ich sehe. Dennis läuft rein, der Schirm bleibt stecken, der muss ich so.
<laughs> İnşallah gözüküyordur.
Das wird alles geschnitten.
Also.
Kahve, Kuchen, simit.
Schwierig.
Bu saate simit pek kalmaz.
Türk bakkalında da kalmaz ya.
Hı?
Türk bakkalında da kalmaz.
Das hat auch vorbei.
Orada kaldıysa bayattan kalmıştır ama bak simit o ön köşe herhalde.
Ich nachglaub's. Ja, gefährlich.
Abi simit var mı daha? Tamam. Baklava alacak mısın sen de buradan? Buradakileri daha mı iyi gözüküyor?
Abi. Bir şey diyebilir miyim?
Deme deme.
Tamam. Bence de demeyeyim.
Get fuck out the
<laughs> Kamerayı batırdım.
Çek, çek.
Neyin anlaşmasıydı bu?
Bilgi söylendirmez.
Sen bugün biliyor nasıl eve gideceksin?
Simidi kim sordu sana?
Çıktı mı çıktı mı? <laughs>
Abi buna simit vermeyin.
Wirklich. Meine Mutter hat gesagt, nimm für uns und nimm für die anderen.
Bence burada artık sonlandıralım. Bir de dönüş videosu çekeriz. Arabanın içinden.
Belegte Brötchen.
Vergiss Schlaf im Auto heute Nacht.
Oğlum biriniz tutun işte.
Ich muss sie mit.
Sanki şey vebalı.
Tamam ver.
Da muss ich jetzt verabschieden.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dileğiyle.
Galiba çok güzel.